Başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, bu şey böyle mahne böyle oyuncak hale.
Evet.
Şimdi çıkıyor.
Ha bir dakika bir dakika. O elini bırak bakayım.
Şu bu eli.
Şu elini bir bırak. Şu elini alçağa koy. He, bu elinle oyna. Bu elinle oynayacaksın.
Bu eli oynuyor. Dur dur dur.
Hadi.
Şunu üstü aşağı, dışa aşağı ve bunu yerine çıkıyor.
Evet.
Ve şunu üstü aşağı. Bunu yerine çıkıyor ve bunu önüne al, bunu bunu almıyor hasta.
Evet dur. Dur. Heh. Evet hadi oynuyor bakayım.
Pasa
Oyna.
Tek
Nereden? Nereden sipariş geldi acaba?
Şu işe yok yani işe
Tamam, gelecek. O kadar çabuk mu sahi?
Yuh.
ahıyor desyan
Yuh. Sahi sekiz dakika sonra sekiz dakika sonra gelir. Yuh artık ya.
koyu tuttu. Ay olmaz olmaz olmaz. İşe ahıyor işe ahıyor yeni bunu bunu ahıyor.
Hı.
Şunu ahıyor yeni şunu ahıyor
Yavaş yavaş oyna. Hı. Acele etme oğlum, yavaş.
yeni şunu ise ahıyor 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 ya bu da şu yukarı şunu ise şunu ise ah şunu ise ahıyor şunu ise ahıyor yeni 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 hani poşet aldı.
Sahi.
Şunu ise ahıyor yeni şunu ise ahıyor yeni şunu ise ahıyor şunu ise ahıyor yeni şunu ise ahıyor yeni şunu ise ahıyor şunu ise ahıyor yeni şunu ise ahıyor yeni
Hadi hadi devam.
şunu ise ahıyor yeni. Kaç kaldı?
Evet Ali Bey bitirdi.
Kaldı.
beş tane kaldı.
Baba kaldı baba.
Kazandı.
Anne bak anne.